Hadi gel, gel. Gel, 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 gel. Tamam, tamam hadi. Ah! Hay Allah, sen girişte bekle beni. Çantam arabada.
Tamam.
Taksi! Taksi! Ah!
Merhaba.
Sen de mi hastasın?
Hayır, babanı ziyarete geldim.
Bir daha gelme.
Olur, meraklısı değilim zaten. Geçmiş olsun demek nezaket gereğidir.
Bir şey yok. Ayağı burkuldu.
Vuruldu demek istiyorsun herhalde. Babanı bacağından silahla vurmuşlar.
Yalancı.
Belki de bu babanın son görüşündür. Allah korusun. Bir daha biri onu vurmaya kalkarsa ölebilir.
Babamı göreceğim. Babamı göreceğim.
İstersen seni ona götürebilirim. Hı?
Torunumu gördünüz mü acaba? Şu boylarda. Üzerinde krem rengi bir kaban, lacivert bir pantolon var.
Tamam, siz telaş etmeyin efendim. Şimdi hastane güvenliğini ararız, torununuzu bulurlar.
Lütfen, lütfen çabuk olun.
Tamam.
Baba! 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 Baba!
Hah. Bakar mısınız? Buralarda bir erkek çocuğu gördünüz mü?
Hayır efendim.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Mithat Demircan'ın odası.
414 numara efendim, 4. kat.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Size de.
Asansör?
Hemen sol tarafta.
Sağ ol.
Firuzan? Firuzan.
Ne yapacağımı şaşırdım kızım.
Ne oldu? Yoksa Mithat'a bir şey mi oldu?
Hayır. Serkan kayboldu.
Neyin var delikanlı? Senin gibi güçlü bir erkek ağlıyorsa önemli bir sebebi olmalı ha? Söylemek ister misin?
Babamı bulamıyorum.
Yardım etmemi ister misin? Babanın adı neydi?
Mithat Demircan.
Hala mı haber yok?
Tamam, sakin olun hanımefendi. Hala hastanedeyse anonsa mutlaka cevap verecektir.
Tamam. Ama yani...
12 yaşlarında bir erkek çocuğunun kaybolduğu bildirildi. Lütfen bütün katları araştırın. Tamam.
Hüseyin de hastanenin çevresine bakacak.
Tamam. Tamam kızım.
Babaanne!
Serkan!
Küçük beyle tesadüfen karşılaştık.
Siz...
Tabii.
Yusuf Bey bizim aile dostumuz Firuzan.
Bugün telefonda rahatsız etmiştim. Mithat'a ulaşamayınca.
Evet. Arayan sizdiniz demek.
Hı hı.
Neredesin oğlum sen? Sana beni bekle dedim değil mi?
Babamı aradım.
Aa.
Baban burada bir tanem.
Öldü mü peki?
Aa. Ağzından yel alsın. Bunu da nereden çıkardın? Oh.